Marvel Ghost Rider için yeni planlarını ve oyuncu tercihini açıkladı. Marvel sinematik evreninde ortaya çıkacak olan yeni Ghost Rider ve Avengers Doomsday filminde göreceğimiz eski Ghost Rider için yapılan tüm planları bu video içerisinde sizlere açıklayacağım. Çünkü Marvel'ın sadece çoklu evren filmlerinde değil, Secret Wars'tan sonra gelecek olan dizi ve filmlerinde de Ghost Rider'ı görmeye devam edeceğiz. Ancak Ghost Rider gibi bir karakterin neden Avengers Doomsday filminde bu kadar önemli olacağını merak edenler de var. Ghost Rider bu kadar kapsamlı bir çoklu evren filminde neden önemli olsun ki diye düşünüyorsanız çok büyük yanılıyorsunuz. Ben size tüm detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca biliyorsunuz ki kendi kanalımda easter egg videolar paylaşmıyorum ancak Paribu ile yaptığım işbirliği sonucunda artık o kanalda easter egg videoları yüklemeye karar verdik. Öncelikle Avengers Doomsday filminde göreceğimiz Ghost Rider'ın önemini açıklayacağım. Nicolas Cage'in Ghost Rider'ı Avengers Doomsday filminde geri dönecek. Zaten daha önce Deadpool and Wolverine filminin konsept tasarımlarında da karakterin geri döndüğünü gösterdikleri birkaç sahne vardı. Aslında Nicolas Cage bir süre kadar oyunculuğa ara vermişti ancak artık aktif şekilde geri döndü. Hatta Prime Video'da yayınlanacak olan Spider-Man Noir dizisinde Peter Parker'ı canlandıracak. Çünkü kendisi daha önce Spider-Verse serisinde Spider-Man Noir'ı seslendirmişti ve live action seride de yer alması için Sony ile anlaşma yapıldı. Deadpool and Wolverine filminde Ghost Rider'ı göstereceklerdi ancak Sony ile anlaşamadıkları için ne Spider-Man'in suratını ne de Ghost Rider'ı gösteremediler. Yani düşünebiliyor musunuz? Adamlar MCU Spider-Man'in suratını bile gösteremiyorlar. Çünkü Nicolas Cage'in yer aldığı ilk Ghost Rider filmleri Sony Pictures tarafından çekildi. Ancak Avengers Doomsday filminde Spider-Man'in başrol karakterlerden biri olacağını ve hikayenin Spider-Man 4 filmine bağlanacağını düşünürsek bu sefer Sony ile anlaşmama ihtimalleri imkansız. Ghost Rider Avengers Doomsday filminde kullanılacak bir karakter olacak ve gerçekten çok önemli bir yeri var. Öncelikle Nicolas Cage'in Ghost Rider'ı kendi evreninin bağlayıcı varlığı olarak karşımıza çıkacak. Bağlayıcı varlık kavramını daha önce defalarca kez konuşmuştuk. Bir evrenin bağlayıcı varlığı o evrenin hayatta kalmasını sağlayan asıl karakterdir. Nicolas Cage'in Ghost Rider ise kendi evreninde ortaya çıkan ve süper güçlere sahip olduğunu bildiğimiz tek kişiydi. İşte bu nedenle TVA Kang konseyini durdurabilmek için toplayacağı ekibe Ghost Rider'ı da alacak. Zaten Avengers Doomsday filminde yer almasaydı bile TVA daha önce Ghost Rider'ı budayıp Void'a göndermiş olacaktı. Bu nedenle TVA Ghost Rider'ın bağlayıcı varlık olduğunu çok iyi biliyordu. Ancak Ghost Rider'ı özel kılan tek şey bağlayıcı varlık olması değil tabii ki. Avengers Doomsday filminde Doctor Doom Scarlet Witch'le birlikte tüm evrenleri birleştirmeye çalışacaktı. Yani Wanda'nın kesin bir şekilde geri döneceği yapım Avengers Doomsday olacak. Wanda'nın sahip olduğu kaos büyüsünü durdurabilecek iki şey vardır. İlk olarak Vishanti büyüleri, ikinci olarak da Ghost Rider'ın sahip olduğu güçlerdi. Vishanti kitabı Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde yok edildiği için ne Strange ne de Wong Wanda'nın kaos büyüsünü engelleyemez. Ancak Ghost Rider kaos büyüsüne karşı bağışıklığı olan bir karakter. Wanda'nın yapacağı hiçbir büyü Ghost Rider'a zarar veremez.
Ghost Rider Zarathos'un güçlerini kullandığı için gerçeklik çarpıtmasına karşı direnci vardı. Dolayısıyla hiç kimse Wanda'ya meydan okumaya cüret edemezken Ghost Rider bunu yapabilecek. Avengers Doomsday filmi için Ghost Rider'ın bu kadar önemli olmasının en büyük sebebi de aslında buydu. Yani düşünsenize, Doktor Doom bile Ghost Rider'ı etki edebilecek büyüler yapamaz. Sonuçta MCU'da görüp görebileceğimiz en güçlü cadı Scarlet Witch'ti ve ondan daha güçlü olan bir karakterden bahsediyoruz ve bu karakter Ghost Rider. Eğer Wanda ve Doom'u durdurabilecek birisi varsa bu Ghost Rider'dan başkası olamaz. Elbette Nicolas Cage'in Ghost Rider'ı orijinal Ghost Rider kadar kapsamlı güçlere sahip değildi. Ancak Avengers Doomsday filminde göreceğimiz Ghost Rider ikinci filmin sonundaki gibi Angel Rider olacaksa işte o zaman mükemmel bir karakter izlerdik. Çünkü Zarathos'un tüm çılgın güçlerine sahip olan bir Ghost Rider formu olarak Wanda'yı tamamen yok ederdi. Her ne kadar Twitter'da ya da diğer kaynaklarda Ghost Rider'ın neden bu kadar önemli olduğu yazmasa da aslında gerçek sebebi tam olarak buydu. Hazırsanız şimdi de MCU'da ortaya çıkacak olan Johnny Blaze'in kim olacağına geçelim. Marvel Ghost Rider'ı hangi projelerde kullanacağını belirlemiş durumda. Özellikle Midnight Suns projesinde Ghost Rider'ın görünmesini istiyorlar ve bu rol için tercih ettikleri isim Ryan Gosling olacak. Elbette Ryan Gosling şu anda düşünülen bir isim, yani kesin bir şekilde kabul ettiği söylenemez. Ancak çizgi romanlardaki Johnny Blaze'e benzemesi sebebiyle Marvel'ın asıl istediği oyuncu Ryan Gosling olacak. Ama MCU Ghost Rider filmi Secret Wars'tan önce mi gelecek yoksa sonra mı gelecek, bunu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü Doomsday filminde Nicolas Cage'i göreceksek MCU Ghost Rider'a değinmek için acele edeceklerini düşünmüyorum. Marvel'ın genel olarak elinde tuttuğu tüm karakterleri kullanma planı Secret Wars'tan sonrasına dayanıyor dostlar. Ancak elimizde şöyle bir bilgi var. Midnight Suns projesinde Doctor Strange yerine Wong'u göreceğiz. Bu durumda Strange hala Clea ile birlikte takılıyor ve dünyaya geri dönmemiş demektir. Yani MCU Ghost Rider'ı Secret Wars filminden önce göstermeleri hala mümkün ama çoklu evren filmlerinde kullanıp kullanmayacaklarını bilmiyoruz. Ayrıca Midnight Suns dediğimiz yapımın bir sinema filminden ziyade Disney Plus içeriği olacağını belirtmekte fayda var. Midnight Suns'ta göreceğimiz karakterlerin bir kısmını bu sene yayınlanacak olan Daredevil Born Again dizisinde gösterecekler. Bu dizi içerisinde bile en azından ekibin belli başlı üyelerini toplamaya başlayabilirler. Çünkü yine bu sene Disney Plus'ta yayınlanacak olan Ironheart dizisinde kesin ve net şekilde Mephisto'yu göreceğiz. Evet, bu sefer kesin ve net diyorum çünkü oyuncuyu buldular ve hatta Hood isimli bir düşmanın dizide yer alacağını resmi fragmanlarda bile gösterdiler. Eğer Mephisto'yu getirirlerse Ghost Rider'ın önü açılmış olacak ve belki de 2026 yılında MCU'da orijinal Ghost Rider'ı görebileceğiz. Zaten Agents of S.H.I.E.L.D. dizisinde Johnny Blaze'in Ghost Rider'ını göstermişlerdi. Ancak aradan yıllar geçti ve bunca zaman Ghost Rider'ı neden hiç görmediğimizi açıklamaları lazımdı. Yani Marvel MCU'daki Johnny Blaze için yeni bir orijin hikayesi anlatmayacak dostlar. Tıpkı Spider-Man'de olduğu gibi kullanmak istedikleri ilk yapımda karakteri getirecekler. Marvel eskiden yayınlanmış olan tüm dizilerini yavaş yavaş MCU'ya getirmeye başladı. Eskiden başka platformlarda yayınlanan dizilerin hepsi Marvel sinematik evreninde de geçerli sayılmaya başladı.
Ancak bu noktada şöyle bir durum var. MCU'da Johnny Blaze kendi sahip olduğu güçleri Robbie Reyes'e aktarmıştı. Yani güncelde Johnny Blaze'in hiçbir özel gücü kalmadı. Sıradan bir insan olarak hayatına devam ediyor. Yeniden Ghost Rider olabilmesi için yine Mephisto ile anlaşma yapması gerekecek ve bunu yapması için de yeni dizilerin gelmesi şart. Biliyorsunuz ki Mephisto'nun gözdesi Johnny Blaze olacağı için Ironheart dizisinde Ghost Rider referans verecekleri sahneler mutlaka olacaktır. MCU'da Ghost Rider'ın önü 2025 yılında açılacak. Yani 2025 yılında izleyeceğimiz dizi ve filmler aslında Ghost Rider karakterinin önünü açacak. Elbette MCU Ghost Rider'ı mı yoksa Nicolas Cage'in Ghost Rider'ını mı görmeyi daha çok istiyorsunuz bilemiyorum. Ama genelde Marvel bir tane karakteri çoklu evrenden getirecekse kendi evrenindeki karakteri arka planda tutmayı tercih eder. Ve bildiğimiz kadarıyla Avengers Doomsday filminden sonra MCU'da geçen birçok proje gelecek. Mesela Spider-Man'in 4. filmi, Thor'un 5. filmi ya da Doctor Strange'in 3. filmi gibi. E tabi bunların yanında Disney Plus'ta yayınlanacak olan başka diziler de var. Mesela Hawkeye'in 2. sezonu kesin bir şekilde onaylandı. Yani belki de 2026 yılında yayınlanacak olan dizilerden bir tanesi de Midnight Suns olabilir. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.